Savaş tamamen hileye dayanıyor. Yıllar boyunca Batı'nın riyakarlığı dünyayı savaş alanına çevirdi. Kardeşlerimiz ve evlatlarımız kendi kanlarını dökerken yozlaşmışlar sadece konuşur. Unutma, Rusça yok. Fakat hilekarlığın ucu iki tarafa da dokunur.
Rus yetkililer saldırıların Amerikan CIA ajanları tarafından yapıldığını iddia ediyor.
Yalan ne kadar büyük olursa insanlar o kadar çok inanacaktır. Ve eğer bir ulus intikam için yanıp tutuşuyorsa bu yalan kontrol edilemeyen bir yangın gibi yayılır.
Kahrolası savaş uçakları nerede kaldı?
Bu yangın yoluna çıkan her şeyi yakıp kül ederek yayılır.
Bu Birleşik Devletler'e kasıtlı yapılmıştır ve savaş nedenidir.
Düşmanlarımız tek başlarına tarihin akışını değiştireceklerine inanıyor. Ancak hepsi tek
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölüm Bakaara'yı çekeceğim size. Ben burada en son 11 bölüm falan geçebilmiştim. Çok zor. Yıkık bir kentte savaşıyorsunuz ama bu bir tuzakları falan burada inanılmaz zorlar yani. Tek başımıza savaşacağız. Bakalım burada nerelere gelebileceğiz. Umarım bir yarım saatlik video çekebiliriz size diye düşünüyorum inşallah. Olursa yani. Olmazsa yapacak bir şey yok. Elimizde M16'nın
Be advised, all ground forces are pinned down.
yarı otomatiği var.
You'll need to hold out as long as you can.
Paramız da sıfır off. Yani. Evet, sağdan gelenler var. Of. Çok zor bir bölüm arkadaşlar. Bazı bölümlerde 25 bölüm falan geçtiğim oldu. Ama bunda 11 bölümü zor bitirmiştim. Sebebi de çok zor. Survivor'da yarışıyoruz biliyorsunuz. Survivor derecesinde yani en zorunda. İşte bunları böyle avlayacağız burada. Of gelmiş. Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Bağırıyorsun çağırıyorsun.
Geçen bir arkadaş şey demiş ya abi işte oyunu çekiyorsun ama daha önce bu oyunu çektiler.
Weapons armory is online. Ammo and weapons upgrades are available.
Daha bu oyunu çekmiş olabilirler de bu bölümleri çekmemişler. Ben baktım yani. Yani oyunun senaryo bölümünü, bu bölümü niye koyuyor oyun? Mesela Call of Duty dünyanın en büyük oyun şirketlerinden biri. Bu önce diyor ki burada sen gel bir kendini geliştir bu bölümlerde. Daha sonra senaryoya geçersin. Senaryoya geçtiğimiz zaman da en zorda oynayacağız arkadaşlar. Çok keyifli olacak ama. Çok az kaldı. Bu bölümler bitsin.
FLIR is picking up heat signatures headed your way.
Bu bölümlerden sonra senaryoya geçeceğiz.
Over.
Keyifli. Orada tim olarak savaşacağız. İlerlemeli. Fennaaaa. Fennaaaa. Perfena. Evet, yakaladık. Denk getirdik bunları burada. 11 bölüm yapmıştık. O zaman bakalım buradan şimdi kaç bölüme tamamlayacağız. Bak bu nerede bomba atıyordu, vurdum bak. Bomba düştü elinden. Tam atıyordu bombayı, vurdum vallahi. Kafamıza atacak. Ne diyor? Bomba atıyorum diyor. Attı. Bombayı attı, öldü. Mermilerin sekmesini görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten oyun budur yani. Gerçekçi bir oyun. Silah da güzel. 3 tane atıyor ama fark et. Biri denk gelse de olur yani. Of, duvardan da geçiyor tabii.
Equipment armory online.
Aynen.
You now have access to explosives and armor upgrades.
Çok güzel. İkinci bölümü geçtik. Şimdi üçüncü bölüme geçeceğiz. Tabancamız 5-7 arkadaşlar. Tabanca dursun. Silah mermi alalım abi biz. Silah mermi aldık. 4000 dolar paramız var. Şimdi burada oyunu başlatalım.
Enemy attack dogs near your position.
Abi öyle bir yer ki yani adam, ha, köpek geldi abi.
Be advised they are carrying explosives.
Geldi abi. Köpek geldi. Nerede? Bak C4 takmış üstüne geliyor. Bak geliyor, bir tane daha geliyor. Burada düşürelim bunları. Geldi. Bomba da attılar. Of, düşürdüler bizi burada. Vallahi ölebiliriz yani. Of of of. Siz bize tuzak kurarsınız. Ne? Siz ne diyorsunuz oğlum? Bak köpek de buradan geliyordu. Of, 1400 çok iyi bir puan aldık arkadaşlar. Bir strike de yaptık.
Bak köşeden atıyor, görüyor musunuz silahı? Bak köşeye saklı, bak bana bakıyor. Ha. Of, biri daha gelmiş. Ne yapıyor ya? Aa, çok zor ya bu bölüm. Of of of. Umarım ölmeden çıkabiliriz bu bölümü ya.
Air support armory now online.
Ulan oğlum.
Close air support is available for tasking.
Hayırdır. 3. bölümü geçtik. Bir nefes alalım. Şimdi 3. bölümü geçtik arkadaşlar. 7426 dolarımız var. Bomba almamız lazım. Bombamız yok. Hiç yok hem de. Bombamız yok. Buradan geç. Şöyle geçelim, gidelim, bomba alalım. Bombayı da nereye koymuşlar ya? Normal el bombası alalım.
Suicide bombers, keep your distance.
Flash bombası alalım. Kendimize bir tane çelik yelek alalım. Bir tane de yere döşenen mayınlardan alalım. Şimdi biz bunları <clears throat> nereden? Of, mermi almadık değil mi? Tabancayla mı aldık? Of of. Oh. Bomba atıyor. Bombayı biz de onlara attık. Of, bir bomba daha attı. Of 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 of. Çarşı pazar karıştı. Şuradan düşürebilir miyiz onları ya? Nerede? Abi keleş var elinde. Almamız lazım. Keleşi aldık. Keleşi aldık. Oh, para vermeden keleş aldık. 3000 dolar normalde. Evet abi. Hemen buradan uzayalım. Of, oradan da gelen var. Tabancayla bunları buradan. Of of. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Saklanmamız lazım. Ölebiliriz. Her an ölebiliriz. Bir bombayla öldürebiliriz bunu. Ya düşürdüler bizi burada vallahi.
That's all of them. Nice work, team.
Son anda arkadaşlar. Son anda vallahi çelik yelek böyle geçip şey kalmadı. Öldürüyordu bizi. Şu pompalıyı alayım ya şunun elinden. Bunu alayım abi. Çok güzel bir silah arkadaşlar. Güzel. Mermimizi alalım. <clears throat> 3678 liramız var. Çelik yelek alsa mıydık ya? Çelik yelek. Burada söylemiştim ya 4 11. bölüme zor geçmiştim ben. Şu anda sizle birlikte
Be aware, tangos reported to have C4 strapped to their chests.
6. bölüme geçtik.
Bomba alalım, bomba. Kendimize bir tane çelik yelek alalım. Nereden geliyorlar bakalım bir. Nereden? Şuradan geliyorlar. Bak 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 nasıl ateş ediyor. Çok açıktayız ya. Of. Oo bak gördün mü? Dipçikle geliyordu bak. Ama biz affetmeyiz. Siz bizi mi düşürüyorsunuz oğlum? Buradan bir bomba atalım. Bir tane daha atalım. Kafalarına uç. Aynen. Aynen. Gelin bakalım içeri. İnşaatta. Sizin topunuz inşaata kaçmış gençler. Şöyle geçelim abi. Bir fotoğraf çekelim. Of, el bombası atmışlar. Of of of. Bir de öyle bir şey var. Tabii onu söylemeyi unuttum size. Mesela adamı vuruyorsun. Gidiyorsun adamın yanına. Of. Üf, üf. Kaç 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 kaç. Mesela sen gidiyorsun, adam vurulmuş, yaralanmış, gidiyor. Onu öldürmeye gidiyorsun. Bir bakıyorsun ki adam elinin altında el bombasının pimini çekmiş. Altına almış.
They're running scared. Keep up the good work.
Aynen öldürdük abi. Ne oluyor bu sefer? Sen adamı yaralıyken yanına gidiyorsun. El bombasını bir bırakıyor. Geçmiş olsun abi. Evet. 6. bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Çelik yeleğimiz yok. Mermimiz de çok az. Ne yapalım? Mermi alalım abi. Mermi alalım. Mermi alalım, ne olacağı belli olmaz. Yani kurşun geçirmeyen adamı da gönderebilirler. Buyur buradan yak ondan sonra.
Enemy attack chopper near your location. Recommend you find some cover.
<clears throat> Aynen.
Enemy attack dogs near your position.
Aynen.
Be advised they are carrying explosives.
Aynen onu gönderdiler. Geliyor. Köpek nerede ya?
Enemy choppers are transporting armored divisions to the area. Recommend you switch to heavy weapons.
Of, inşallah bize düşmez diyecektim ama. Köpek. Kaç kaç. Oo, of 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 of. Hemen bir yere saklanmamız lazım. Helikopter de göndermişler. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bu bölüm zor. Bu bölüm zor. Ya bir git köpek ya. Of of of. Bu bölüm zor arkadaşlar. Diyorum ya, çok zor bu bölüm yani. Burada bir iki tanesini öldürürsek.
Hadi bakalım. Bunu burada öldürürsek var ya büyük olay olur. Nerede? Atla kaç abi. Kaç abi, helikopter bizi paramparça edecek. Of. Son anda attım kendimi. Vallahi var ya. Eyvah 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 eyvah. Dur abi. Bu gelecek buraya. Bunu havaya uçuralım o zaman. Küçücük yermiş. Küçücük yermiş. Nasıl yapacağız? Geliyor ama. Vallahi aldı. Kaç. Kaç, helikopter tepede vallahi ha. Ya nereye saklanıyor? Saklanıyor. Ya öyle pis bir yer ki. Saklanacak yer de yok. Ne oldu helikopter? Geliyor.
Not the best, but you made it.
Ah, buraya kadarmış arkadaşlar. Dedim size çok zor. Survivor'da yarışıyoruz biliyorsunuz. Gerçekten <clears throat> 68 kilo almışız ama umarım beğenmişsinizdir. Burayı size daha sonra bir daha çekebilirim. Gerçekten çok zor bir bölüm. Diyorum ya en şeyde 11. bölüme zor gelmişim yani. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.